Ramazan'ın ilk gününde ihtiyaç sahiplerinin yüzünü güldürdü. Ramazan ayının ilk gününü ilçenin sokaklarında geçiren AK Partili Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, eşi Dürdane Beyoğlu ile birlikte yedi aileyi ziyaret etti, iki mahallede vatandaşlarla bir araya gelerek çeşitli konulardaki taleplerini karşılayarak ihtiyaç sahiplerine ayni ve nakdi destek sağladı. Vatandaşlarla bir arada geçen yoğun bir gün. Bağlar Belediye Başkanı Hüseyin Beyoğlu, eşi Dürdane Beyoğlu ile birlikte Ramazan ayının ilk gününde Bağlar sokaklarında vatandaşların arasındaydı. Muradiye Mahallesi'nde beş ve Mevlana Halit Mahallesi'nde iki olmak üzere yedi aileyi ziyaret eden Beyoğlu çifti, mahallede bulunan esnaf ve vatandaşların Ramazan ayını tebrik ederek ihtiyaç sahibi ailelerin çeşitli konulardaki taleplerini yerine getirip yüzleri güldürdü. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizi çaresiz bırakmayacağız. Manevi değeri yüksek olan mübarek Ramazan ayını vatandaşlarla hasbihal edip taleplerini dinleyerek ve ihtiyaçlarını karşılayarak geçirmeyi amaçladıklarını anlatan Başkan Beyoğlu, niyeti hizmet etmek olan yorulmak nedir bilmez. Bize milletimizin hayır duaları yeter. Rahmet ve bereket ayına her zaman olduğu gibi kıymetli hemşehrilerimizle bir araya gelip Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ileterek başladık. İhtiyaç sahibi kardeşlerimize imkanlarımız dahilinde hak ettikleri desteği vereceğiz. Dicle'de bir koyunu kurt kapsa bundan Ömer mesuldur, şiarını ilke edinen bir medeniyetin temsilcileri olarak hiçbir vatandaşımızı çaresiz bırakmayacağız inşallah, dedi.